Herkese merhabalar. Bugün sizlere direksiyon sınavında nelere dikkat etmeniz gerektiğini, hangi hataların sizi sınavda başarısızlığa götüreceğini detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu videoyu izledikten sonra da sınav öncesinde kafanızda her şey çok net bir şekilde oturmuş olacak arkadaşlar. Size söz veriyorum. Öncelikle sınavda hatalarımız üç kategoriye ayrılıyor arkadaşlar. Bunlar neler? Mavi hatalar, sarı hatalar ve en önemli olan kırmızı hatalar. Ve her birinin farklı bir önemi var tabii. E, mavi hatalarımızdan başlayalım. Temel araç bilgisi ve kontrolleri. Araç tanıtımı e, yaparken e, lastiklerin havasını kontrol etmek, e, fren sistemlerini gösterebilmek, el ayağı, e, el freni, ayak freni şeklinde, sinyal kolundaki e, aracın e, park lambası, kısa lambaları ve uzun lambalarını gösterebilmek, sinyalleri sağa sola şeklinde gösterebilmek, ikaz ışıklarını kontrol edebilmek, e, kaputta yağ ve su göstergelerini gösterebilmek, ekranda da hangi durumda tehlikeli olur onu bilebilmek, e, araçtaki vites sayısını bilmek, pedalları gösterebilmek, e, kaputta yine aynı şekilde e, akünün e, yerini gösterebilmek, radyatörün yerini gösterebilmek, e, direksiyon e, kumandalarını düzgün bir şekilde hem gösterebilmek hem de kullanabilmek diyebiliriz kısaca. E, kaputu, bagajı ve araç içerisindeki e, göstermeniz, bilmeniz gereken şeyleri göstermeniz arkadaşlar. Ne işe yaradığını da e, söyleyebilmek, e, anlamlarını bilmek gerekiyor. Dikiz aynalarını e, nasıl ayarladığınızı e, gösterebilmek, cam silecek suyunun doldurma yerini gösterebilmek, e, silecekleri yağış esnasında kullanabilmek. Bunlar mutlaka e, sorulur arkadaşlar. Bunlara dikkat edin ve unutmayın, bu mavi hatalardan e, en az beş tane yaparsanız, yanlış cevap verirseniz maalesef sınavı geçemezsiniz. O yüzden e, araç bilgisi çok önemlidir. E, önemseyeceğiniz bir şey olsun. E, araç tanıtım videomu izleyebilirsiniz bununla ilgili. Tabii ki her aracın, e, her araçta göstergelerimizin yeri e, farklı yerlerde konumlanmış olabilir. E, bunlara da dikkat etmenizi öneririm. E, sarı hatalara geçelim. <clears throat> Sarı hatalar trafik kurallarına uyumunuzu ve araç kullanımınızı içeriyor arkadaşlar. Yani sürüş sırasında trafik kurallarına uyumunuz ve aracın doğru kullanılmasıyla ilgili diyebilirim kısaca. E, bunlar aslında e, şu şekilde, e, mesela yolda trafikte trafik ışık ve işaretlerine dikkat etmemek, e, yoldan geçen araçlara geçiş hakkı tanımamak, e, geçiş üstünlüğünü bilmemek, e, yoldaki geçiş hakkı benim miydi, e, karşımdan gelen aracın mıydı şeklinde bir e, kararsızlığa e, kapılmanız, kararsızca bir e, harekete e, geçmemek diyebilirim. E, takip mesafesini ayarlayamamak, yaya geçitlerinde e, veya okul geçitlerinde durmamak veya yavaşlamamak, e, ani fren kurallarına uymamak, e, tehlike anında ani freninizi kullanamıyorsanız bu bir sıkıntı yaratacaktır arkadaşlar. Ve e, araç kullanırken, e, aracınızı kullanırken sınavda seyir halindeyken aynaları doğru kullanmamak veya hiç kullanmamak, e, yol giriş çıkış kurallarına dikkat etmemek, e, aracı çalıştırma ve doğru kalkışı yapamamak, e, stop etmek, vites değiştirirken e, debriyaj ve gazı doğru kullanamamak ve trafikte seyrederken şerit çizgisini takip edememek. Bunların hepsi sarı hatadır arkadaşlar ve sarı hatalardan e, iki kez yapmanız e, sizin e, sınavı sınavdan kalmanıza sebep olur. O yüzden bu noktaları e, özellikle pratik yaparak öğrenin lütfen. E, evet, gelelim kırmızı hatalara, yani e, en kritik güvenlik kurallarına. Çok önemli kurallar bunlar e, ve en tehlikeli hatalardır arkadaşlar ve bunları e, şimdi birazdan sayacağım hataları sadece bir kez yapmanız sınavda başarısız olmanız için bir sebeptir. E, aslında kırmızı kurallar e, e, söylediğim gibi güvenlik açısından çok önemlidir. Çok e, kritik güvenlik kuralları e, başlığı altında maddelerden oluşur. Yani zaten bu hataları yaptığınızda trafiğe hazır değilsinizdir demektir. E, araca bindiniz, e, emniyet kemerinizi takmadan harekete geçmeniz durumunda sınavınız o anda orada sonlanır arkadaşlar. E, çünkü emniyet kemeri can kurtarır ve kırmızı hatadır. Mutlaka e, unutmayın kemerinizi takmayı. E, aşırı heyecanlı ve telaşlı davranmak. E, şimdiye kadar e, karşılaştığım e, komisyon başkanlarımdan, komisyon üyelerimden hiçbiri e, aşırı heyecanlı ve telaşlı bir şekilde gelen e, adayın e, sınav hakkını e, bu maddeden dolayı direkt sonlandırmadı. Fakat İlk, e, bir şans verdi. E, sınava başladı. E, tabii ki bütün, e, adaylarımızın, yani yüzde altmış yetmiş oranında, e, adaylarımız telaşlı oluyor. Aşırı heyecanlı bir şekilde sınava başlıyor ama, e, bunun için, e, bir üç beş dakika bir, e, sürüşünüzü görmek istiyorlar ama aşırı heyecanlı ve telaşlı davranmanız durumunda, e, üç beş dakikadan sonra eğer hala bu heyecan ve telaş durumunuz devam ediyorsa bir hata yapıyorsunuz zaten böyle bir durumda. O yüzden araçtan indiriliyorsunuz ama şunu bilin, aşırı heyecanlı bir şekilde araç tanıtımına başladığınızda, e, aracınızı tanıttınız, e, direksiyonun başına, e, oturduğunuzda hala nefes alışverişlerinizi kontrol edemiyorsanız bu kalma sebebinizdir. Direkt komisyon, e, direkt orada sizi, e, sınavınızı sonlandırabilir. E, buna, e, dikkat edin. Bunun için madde var arkadaşlar. E, kırmızı maddedir. Buna çok dikkat edin. Olabildiğince kendinizi rahatlatın. Yani bol bol pratik yapın. E, evet, geçilme kurallarına uymamak. Yani mesela küçük bir örnek vereyim. Siz, e, ana yolda sola dönüş yapacaksınız ve, e, karşıdan gelen araca, e, aracın, e, size ya yol vermesini beklemek zorundasınız ya da, e, oradan araç, e, ne zaman gelmeyecek siz o zaman, e, geçeceksiniz. Siz karşıdan gelen araç size yol vermediği halde veya geldiği halde sola dönüş yaparsanız burada bu kuralı da ihlal etmiş oluyorsunuz. E, bunu bu şekilde anlatmış olayım. E, kalkışlarınızda ön ve arka trafiği kontrol etmemek, sinyal vermemek. Sinyal vermemek zaten başlı başına kırmızı hatadır arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Aynı şekilde çıkışlarınızda, e, işte mesela bir tali yoldan, e, yola bağlanacaksınız veya ilk çıkışınızda trafiğe, trafiği kontrol etmemek, dikiz aynanızdan arkanızı kontrol etmemek, sinyal vermemek direkt tehlikeli çıkışa gö-, e, girer arkadaşlar ve kalmanıza sebep olur. Aynı şekilde şerit değiştirirken ayna kontrolü yapmamak, e, sinyal vermemek, sinyal vermemek, sinyal çok önemli arkadaşlar. Sinyal verilecek. Sinyal başlı başına direkt tekte, e, bırakılmanıza, e, kalmanıza sebep olan bir şeydir. O yüzden çok dikkat edin. Sollamalara, e, girmeden önce ayna ve sinyal kontrolü yapmamak, diğer araçları tehlikeye atmaktır. Kavşaklarda ayna kontrolü yapmamak, e, şerit takibi yapmamak, e, aracınızı Şeridinizde, e, götürememek, sağa sola savurmak, dönüşlerde uygun şeride girmemek, dönüş öncesinde tabii mutlaka sinyal önemli vermemek, e, yaya geçişlerinde, geçitlerinde, okul geçitlerinde hızınızı düşürmemek, hız levhalarına uymamak, bunların hepsi kırmızı hatalardır arkadaşlar. Gelelim parklara. E, parklarda da haklarınızı söylemeyeceğim tabii şimdi. E, parklarda genel kuralları söyleyeyim. E, parkınızı yapamamak kırmızı hata, dubaya çarpmanız, kaldırıma çarpmanız ve, e, paralel parkta size verilen o elli santimlik alanın dışına park etmeniz durumunda, yani parkınızı yapama-, yapamamanız durumunda başarısız sayılıyorsunuz. E, geri viteste, geri yirmi beş, yirmi beş metre geriyi, e, yaparken, e, çizgiler arasında düz gidememek, e, kontrolü kaybetmek. E, artık biliyorsunuz iki bin yirmi beş yılında artık kameralar serbest ama yine de sağ ve sol aynalarınızdan, hatta dikiz aynanızı da ekleyerek şöyle sağ, yukarıya ve sola şeklinde, e, geri geri gitmeniz en sağlıklı yöntemdir arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Evet, kırmızı hatalar çok ciddi. Bunları yapmak direkt olarak sizi sınavdan bırakıyor arkadaşlar. Bu yüzden, e, sakin ve dikkatli hareket etmeniz gerekiyor. E, sınavda başarılı olmak aslında çok zor değil. Çünkü derslerde sınavda karşılaşacağınız her şeyi, e, her şeyin bilgisini size veriyoruz arkadaşlar. Gerekirse de ezber yaptırılıyor. O yüzden, e, sınavınız başladığında, araca bindiğinizde ilk olarak koltukta ayna ayarlarınızı yapın. E, emniyet kemerinizi bağladığınızdan emin olun. Kalkış öncesinde sinyal ve trafik kontrollerini unutmayın. E, şerit çizgilerini takip edin ve her zaman lütfen on saniyede bir aynalarınızı kullanın. E, takip mesafenizi doğru ayarlayın. Çok araçlara yaklaşmayın. Ani fren ve, e, ani manevralardan kaçının. Parklarda ve geri vitesinizi ve U dönüşünüzü yaparken sabırlı olun. Acele etmeyin. E, ben her zaman adaylarıma parklarınızda, e, U dönüşünüzde ve geri geri giderken karınca gibi olun, adım adım gidin derim. Bu çok önemlidir. E, adaylarımın çoğu parklarını, e, başarılı bir şekilde yaptıktan sonra sizin dediğinizi uyguladım diyor arkadaşlar. O yüzden lütfen karınca gibi olun. Sınavda kırk dakika süreniz var ve kırk dakikayı ben nasıl yetiştireceğim telaşına giriyorsunuz. Bazen parklarda acele ediyorsunuz. Parklarda karınca gibi olun. Boş yollarda da hafif gazı biraz daha ezin, biraz daha hızlanın ve o süreyi, parklarda kaybettiğiniz süreyi tolere edeceksiniz. Unutmayın. Ee, Direksiyon sınavı sadece aracınızı kullanabilmekle ilgili değildir arkadaşlar. Aynı zamanda trafik bilincinizi ve güvenli sürüşünüzü de göstermenizle ilgilidir. O yüzden e, trafikte güvenli bir şekilde ben bu araca hakimim, ben bu trafiğe hakimim ve sizi güvenli bir şekilde e, sınav alanını gezdireceğim. E, başlangıç noktasına tekrar geleceğim. Bana öğretilenleri, sınavda e, yapmam gerekenleri kurallarına uygun bir şekilde yapacağım e, demeniz gerekiyor. Tabii ki buna karşı tarafı inandıracaksınız ama önce tabii ki kendiniz inanacaksınız. Daha sonra karşı tarafı inandıracaksınız. Bugünlük söyleyeceklerimiz bu kadar. Direksiyon sınavındaki mavi, sarı ve kırmızı hataları e, ve sınavı geçmek için dikkat etmeniz gerekenleri detaylıca anlattım. Videoyu izledikten sonra bir kez daha kuralları gözden geçirmenizi öneririm arkadaşlar. Ve bu video size faydalı olduysa e, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve e, lütfen yorumlarda sorunları, sorularınızı yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum.